Askerlikte vurdular beni. Ben de doldurdum bombayı, vurdum onları. Sene bin dokuz yüz yirmi sekizde atam ölmüş mezarlık beni. Ağlıyor, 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 bizim deli Kezban ağlıyor. Mahsuni gelmiş demiş ki, ula kızım sen neden ağlıyorsun? Ula dedim, senin kocan mı yok? O da dedik.
Kocam yok, kocam yok, evlenemiyorum dedi.
Lan ne diyorsun lan dedi. Kocası geldi oradan.
Ne diyorsun lan dedi. Ne demek kocan yok, beni saymıyorsun lan erkeklikten dedi.
Ne demek saymıyorum kocacığım, seni unutmuştum. Olmuyor. Lütfen. Lütfen kocacığım, seni unutmuştum. Bir daha ne yapalım, bir erkek görünce dayanamıyorum.
Dolmabahçe Sarayı'na çıkınca atam dolma...
Tamam mı lan?
Atam Dolmabahçe Sarayı'na çıkınca ne demiş biliyor musun atasına? Ulan demiş, dayı demiş, ben demiş, Dolmabahçe Sarayı'na çıkınca bir hoş oldum demiş. Ulan demiş, Veysel demiş, seni doğuran ana da öyle olduydu burada demiş. La demiş, sen kimin oğlusun biliyor musun demiş, sen Deli Hatice'nin oğlusun demiş. Lan eskiden öyle derlerdi biliyor musun demiş. Kötü Süleyman da demiş öyle. Görsen görsen şu Osman'ı da görsen bana vuruşunu. Hayran kalırsın. Ula yavru, ula yavru, geldi yumurtacı.